Evet sevgili Borsa Adamlar, herkese merhabalar. Evet, şimdi haftanın son günü, Cuma gününü bitirdik. Güzel bir hafta oldu ve bu hafta şöyle bir neler yaptık, neler dikkat çekti, ne oldu bir bakalım. Şimdi siz tabii buradaki diğer ekranı göremiyorsunuz. O yüzden ben hemen sizlere şuraya çekelim şunu. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Burada gördüğünüz bu haftaki listemizdi. Haftalık tarama listemiz, yani 07 08'de verdiğimiz haftalık tarama listemizde böyle güzel bir performans gösterdi. Geçtiğimiz hafta çok çok daha yüksekti performans. Ama tabii ki her hafta böyle çok aşırı derecede yüksek performanslar yakalayamayabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi burası da güzel. İlk başta bir forvet hisse ekledik. Nedir? ADS. Belki bu hafta hareketini yapar ve buraya çok katkısı olur diye. Ancak o negatifte kaldı. Hafta içi güzel hareketler yapmış olsa da negatif kapanış geldiği için tarama listemizi biraz düşürdü. Garan'da güzel bir hareket yakaladık. Aselsan'da güzel bir hareket yakaladık. Yine tarama listesinin dengeleyicisi Coca-Cola'da da istediğimizi bulamadık. Ancak bir diğer dengeleyicimiz Froto'da gayet güzel bir hareket yakaladık. Diğerleri genel anlamda güzel. Getirimiz güzel. Yani en yüksek yüzde getirisi dediği bölüm, hani oralarda satarsanız tamam yeterli bu kadar güzel para kazandık derseniz mesela Elegio'da %6, %5 kar alabilirmişsiniz. Ama eğer satmadıysanız bu hafta işte %1.20 ile kapatmış oluyorsunuz. Buradaki görüntü bu. AGESA yine forvet olsun diye eklediğim hisselerden bir tanesiydi. Tarama listemize eklediğimiz. O da yine ortalamayı yükselten çok güzel bir hareket yaptı. Özellikle bugün son kapanış günü. Bakacağız. Yine haftaya muhtemelen bizim listemizde olacak AGESA. İnceleyeceğim önce. Şimdiden bir şey söylemeyeyim. Evet. Tarama listemizde durum böyle. Peki borsada durum nasıldı bu hafta? Değerli arkadaşlar, borsada güzel bir hafta geçirdik. Güzel karlar ettik. Umarım sizler de etmişsinizdir. Bizi takip ediyorsunuz. Twitter'dan ediyorsunuz, Instagram'dan ediyorsunuz. İlla ki etmişsinizdir diye düşünüyorum. Değil mi? He? Takip edip edip değerlendirmemezlik yapmıyorsunuzdur herhalde. Güzel geçti haftamız. Şimdi tabii önümüzde bir süreç var. Gelecek hafta neler olacak, neler olmayacak. Şimdi ona bir bakalım.
Şimdi öncelikle Perşembe Cuma günleri haftanın başından başladım söylemeye de genel anlamda günlük olarak verdiğim için bazen Twitter'da konuştuğum, beğendiğim hisseleri diyorum ki ya bu hisse güzel, ben burada trade edeceğim. Mesela Cuma günü bugün de neydi? Halk Bankası'ydı. Ne yaptı Halk Bankası? Artı 6 gün içerisinde sabah trade edeceğimi söylemiştim. Ettik de mis gibi her yerden ettik hatta defalarca kez. Yine aynı şekilde Petkim'de de defalarca kez trade ettik. Petkim'i sabah söylemedim. Hafta içinde sadece bir hareket beklediğimi, burada güzel işler döneceğini söylemiştim. Ertesi gün yapmayınca bir daha söylemedim ama gerçekleştiriyor işte öyle ya da böyle. Yani mesela az önce örnek verdiğimiz AGESA hareket yapsın forvet diye koydum. Yani Cuma gününe kadar, bugüne kadar yapmadı. Bugün işte dün güzel bir şeyler yaptı. Bugün bak burada artı 8 kapatmış. Yani öyle işte. Tekrardan inceleyeceğim, bakacağım. Olmadı tekrardan tarama listemize koyarız. Diğerlerine de bir bakacağız. Gitmeyen bir tane hissemiz var. O da ADS. Niye? Niye olacak? Patrondan dolayı. Patronun teknikçi olası geldi. Bakınız şöyle. Şuradan da bir kulp. İşte 80 seviyesi şöyle falan. Yani iki, işte 1,5 yıl, 2 yıl yatmış hissenin teknikçi olası geldi. Yok hayır. Bu hissenin maalesef diğer yan taraflarında cezalar aldılar. Bunu da tırstılar açıkçası burada bir şeyler yapmaya. Hem de aynı zamanda dediğim gibi tekniğe uydurmaya çalışıyorlar. Bakarız. Belki önümüzdeki haftaya gene ekleriz ya da bir izleriz sonra yükleriz. Buradan güzel kar çıkacak. Şimdi Halk Bankası nasıl, ne durumda? Bence gelecek hafta Halk Bankası çalışacak yine. Güzel bir hafta olacak Halk Bankası için. Belki pazartesi salı günü belki biraz bekleyebilir, dinlendirebilir. Güzel bir yükseliş yakaladı burada gördüğünüz gibi. Ama genel olarak Halk Bankası'nda özellikle uzun vadede çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. İnşallah düşündüklerim gerçekleşir de yıllardır burada bekleyen insanlar buralardan kurtulurlar. Değerli arkadaşlar, endeks olarak yani dikkatimi çeken iki tane tahta söyledim. İşte Petkim'i de söyledik. Petkim'de de yine gelecek hafta durum güzel diyoruz. Başka dikkatimi çeken bir kağıt. Genel olarak bunlar iyi. Gelecek haftaya da inceleyeceğiz. Evet, endeks için endeks açıkçası kötü bir kapanış yapmadı. Bakın biz bu direnci, orada bir direnç yokken, yani böyle değilken, bu grafikler yokken konuştuk, burada bir direnç olması gerekiyor diye. Destek direnç noktamızı hepiniz biliyorsunuz. Twitter'dan takip eden arkadaşlarımız. Paşalar gibi çalışıyor. Fakat Çok kötü bir şey olmamasına rağmen bu direnci çok fazla burada erittikten sonra hala burada oyalanmak, hala burada bekletmek biraz garip. Tabii mesela açıyorsun televizyona bakıyorsun, diyor ki televizyonda işte Ukrayna'daki nükleer santralde sızıntı mı var? Bak şimdi. Ondan sonra diyor ki Çin'le Tayvan birbirine mi saldırıyor? Öbür tarafta birisi çıkıyor diyor ki müjde vereceğim. Yani şimdi para düşünür bak, müjde desen de paraya düşünür. Para öyle müjde falan filan anlamaz. Paraya müjde dersen neye müjdesi? Bana yarayacak mı, yaramayacak mı? Mesela halka müjde verirsin. Ne dersin halka? Araç ÖTV'sini düşürdüm. Evet. Sıfır araç almış adamlara ya işte varsa eğer şeyde borsada ne olacak? Yüksek fiyattan aldı üreticiden. Tamam mı? Para o yüzden korkar. Para için müjde diye bir şey yok. Para için şans var. Yani o verdiğim müjde onun işine yarıyor mu, yaramıyor mu? Dolayısıyla müjde bile verilecek olsa bizim borsada insanlar biraz yanlış anlıyor. İşte müjde verilecek, hisse gidecek falan filan gibi. Öyle değil. Para biraz öyle değil. Onu da burada söylemiş olayım. Tecrübelerime dayanarak, gördüklerime dayanarak böyle. Pazartesi sabaha bakacağız ama genel olarak yine destek noktalarımız zaten biliyorsunuz mevcut. 2830 ara direncimiz ve 2800 bugün verdiğimiz Twitter'a yazdığımız destek noktalarıydı. Neresi görüldü? 2840 görüldü en fazla. 10 puan yukarısına kadar ara desteğimizin gelebildi. Kapanış çok kötü değil arkadaşlar. Umutsuzluğa kapanılacak bir kapanış değil. Gayet güzel, her şey güzel ilerliyor. Düzeltmeler olur, şeyler olur. Haftaya bakarız duruma. Ondan sonra konuşuruz. Evet. Haftanın son videosuydu. Çok teşekkür ederim burada olduğunuz için. Lütfen yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar da abone olursa çok seviniriz. Günlük yayınlarımızın bu haftaki son yayınıydı. Hadi bakalım, pazartesi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.